Şimdi gerçek şu Alişim. Timur aslında çok zengin bir ailenin çocuğuymuş.
Hmm.
Babasının fabrikaları, holdingleri falan varmış.
Bizim Timur. Babasının holdingleri varmış.
Ya <laughs> babası biraz burnu sürsün de hayatı öğrensin diye sokmuş Timur'u böyle bir araba yıkama yerine. Yoksa onu mirasından mahrum edecekmiş. Gel.
Ee?
Ee, çocuklar da sen Timur'un servetinden dolayı kendini kötü hissetme, ezilme diye de senden gizlemişler bu gerçeği.
Peki sen nereden öğrendin bu gerçekleri anne?
Geçenlerde onların malikanesine kadar takip ettim çocuklar.
Timurların malikanesi.
Evet, Polonezköy'ü geçince böyle ormanın içinde kocaman havuzlu bir sürü odalı bir evde oturuyormuş Timur'un annesiyle babası. Ya, hani ben ilk başlarda Timur'la Ayşegül arasında gizli bir şeyler var diye huylanıyordum ya. Hep gizlice takip ediyordum ya ikisini de. Bir akşam Ayşegül, anne ben çocuklarla sinemaya gideceğim dedi. Timur da sözde hasta numarasıyla burada kaldı. Ben de bu numara yiyecek göz var mı? Bak var mı? Saklandım şuradaki güvenlik kulübesine. Sonra bizimki çıktı odadan. Gel bak gel. Gel Alişim. Sana çok gizli bir şey göstereceğim. Yalnız kimseye söyleme bak, olmaz mı? Su saatlerinin kapağını açtı. Altına indi, kayboldu. Gel gel gel. Meğerse Timur'un babası bu kapağın altına bir tünel yaptırmış. Düşmanları Timur'u takip edip de ona bir zarar vermeye kalkmasınlar diye. Hii. Sakın bizim burayı kundaklayanlar da Timur'un babasının düşmanları olmasın Alişim.
Evet evet olabilir anne.
Olabilir. Bak. Aa, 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 kapatmışlar tüneli.
Evet anne, kapatmışlar.
Neyse, tam bunun altından böyle merdivenle iniliyordu. Ben de indim hatta peşlerinden. Sonra tam iner...
Hadi gel anne. Sıcakta durmayalım daha fazla ha? Ofiste devam et anlatmaya.
Tamam, anlatırım.